8500 lirayı bir an önce toplayacağız ama çalmadan.
Abi biz çalmadan nasıl para toplayacağız?
İbret al düşen yaprağa. O da senin gibi tepeden bakardı toprağa. Bak dedemin altın dişini söktüm. Sonra halamı teyzemi sökeceğim. Sen de sök! Sen de sök!
Hayır!
Ya biz bu parayı niye çalmadık? Biz bunlarla niye uğraşıyoruz ya?
Bu Hayati denilen şahsiyete inanmayın. Çünkü Hayati sünnetsizdir.
Anam sen sünnet olmadın mı?
Hayati'ye sünnet düğünü mü yapacağız?
Hayati enişte beyefendi kirven kim?
Kim olabilir ki? Tabii ki Kandemir.
No, tutamaz Kandemir.
Tabii ki tutacak. Kandemir tutacak işte.
No, no, no.
Yes, yes, yes.
Gerçekten keseceğiz zannetti ya karikatür.
Anlamadım ben, ortada yine bir sansür mü dönüyor?
Hadi vur vur, fazla konuşma. Ne sansür yapacağım?
Macera bir tık ötede. ULAN İstanbul yeni bölümleriyle artık Kanal D.com.tr ve Kanal D mobil uygulamalarda.